Bir gün ben Seyit'ine, bir gün biz
Wildcraft oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ve burada kutular biriktirdik. Şimdi onları açacağız. Hadi başla Sait Tuna. Ama arkadaşlar bunun için önce bir tane maça girmemiz gerek.
Üç tane açtık.
Çünkü hep maçtan açılıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle siz de Play Store'a V yani W V L V I L D Craft yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle şuraya gireceğiz. Şuradan kutuyu açıyoruz.
Bir tane ben açacağım.
Hı, aç. Eylem kopyala ve evet çıktı. Şimdi bir tane daha aç şu alttan. Evet, açıyor şimdi. Açtık ve küçük domuzcu aksesuar çıktı. Tamam, bu da ben, bunu da ben açacağım. Ve göz ve aksesuar çıktı. Evet arkadaşlar, hiç hayvan çıkartamadık. Ne yazık ki hiç hayvan çıkartamadık ama şimdi de maç atacağız, değil mi Sait Tuna?
Evet, şimdi buradan bunlar çıktı.
Evet, gördüğünüz gibi uğulama böyle uuu diyoruz.
Evet, şimdi ben maça gireceğim. Böyle, değil mi?
Evet. Gir bakalım.
Böyle ben gözüküyorum.
Bir dakika arkadaşlar, biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik.
Allah.
Oğlum buna niye karıştın lan kocaman şeyi?
Allah, ben de kuyutum lan. Ben de kuyutum. Bir şey canım ay.
Oğlum Sait Tuna, sen yanlış yerden kaçıyorsun, o yüzden de yavaş. <gasps> Arkadan bir tane daha mı? Oha! Arkadaşlar arkadan bir tane daha geliyor ve biz iki kişiyiz, üç kişiyiz.
Kuyutuz. Kuyutuz lan biz.
Aynen arkadaşlar, şu anda yapabileceğimiz tek şey kaçmak.
Evet, ben niye kayıştım buna?
Aynen, niye karıştın?
Allah Büyük Bey.
Ve arkadaşlar bir de 19 baga girdiler, gören var mı? Çüş ama kaç şey daha karışacak bize.
Çüş yani.
Evet arkadaşlar, herhalde bizim videomuz böyle. Sait Tuna sen bir öl. Öl. Heh.
Ölüyüm çünkü kaç kişi geldi.
Aynen, kaç kişi geldi. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik. Ve gördüğünüz gibi buradayız. Hızlan azıcık Sait. Heh, tamam.
Bu ne lan böyle?
O ne? Bence sen karışma. O kötü bir şeydir bence.
Allah.
Vaşak arkadaşlar, vaşak.
Kaçtım. Bana niye karışıyorsun? Lan. Yine mi şu? Abi küçük de ben Abi küçük savaşmıyor. Lan bir tane bile hasar veremediniz mi?
Neyse Sait, şimdi sen öl.
Durun. Lan bakamıyorum. Bakamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.
Gelmeyin.
Evet, hadi bildirim zilini açın. Abone de olun ve like'ınızı da atın. Lütfen. Sait'in ayakları. Hadi görüşürüz.
<laughs>